Salça kullandım, biber salçası kullandım ve şu anda yavaş yavaş ben suyunu katmak istiyorum yemeğin arkadaşlar. Alabildiği kadar ben su katmak istiyorum. Sıcak su katıyorum. Yemeğim yavaş yavaş kıvamına geliyor arkadaşlar. Bugün güzel bir kapuska yaptım. Kıymalı bir kapuska yaptım şu anda. Yemeğimizin artık yavaş yavaş tam kıvamı tutturmak üzereyim ve tutturduktan sonra size son servisi gösterdikten sonra videomu sonlandırmak istiyorum. Bugün çok güzel bir kapuska yaptım. Kıymalı kapuska yaptım. Bir kilodan fazla lahana kullandım. Artı 250-300 gram kıyma kullandım. Baharatlar kırmızı biber, karabiber, tuz kullandıktan sonra ayçiçek